Ben öz-, öncelikle e, Karabük Derin Haber'e teşekkür ediyorum. E, tabii Karabük ilimiz e, her meselede eğitim öğretim faaliyetlerimizde Türkiye sıralamasını iyi bir yerde. Onu öncelikle ifade etmek istiyorum. E, yönetici arkadaşlarımızla beraber Sayın Valimizin himayeleriyle, destekleriyle Covid ile ilgili de okullarımızda tüm tedbirlerimizi aldık. Ee, Sayın Bakanımızın talimatları oldu. Sayın Bakanımızın talimatıyla her okulumuzda e, girişte mutlaka bir maske kutumuz, dezenfektanımız, efendim hijyenle ilgili tüm hazırlıklarımız tamamlandı. Ve altı Eylül tarihinde de yüzde eğitime başladık malumunuz. E, o hafta bir sınıf karantinası yaptık. Bir okulumuzda bir sınıf karantinası vardı. İkinci hafta yüzde eğitime başladığımızın ikinci haftasında on bir sınıf karantinamız vardı. Şu anda da otuz civarında bir sınıf karantinamız söz konusu. Ama hamdolsun yani iyi gidiyoruz. Ee, yüzde eğitimde ciddi manada bir problemimiz, sıkıntımız yok. Ee, kapatılan bir okulumuz söz konusu değil. Sadece e, bazı sınıflarımızda iki pozitif vaka çıkarsa öğrencilerimizde sınıf karantinası uyguluyoruz. İl Sağlık Müdürümüzle beraber e, iletişim halindeyiz. Geçen hafta onlar da geldiler. Efendim onlarla bir işbirliği toplantısı da yaptık. İşbirliği içerisinde okullarımızı e, Covid ile ilgili süreci yönetmeye çalışıyoruz. E, okullarda öğretmenlerimiz efendim olaya sahip çıkıyorlar. Öğrencilerimiz e, olaya sahip çıkıyorlar. Velilerimiz olaya sahip çıkıyorlar. Ve Karabük ilinde ciddi manada bir problemimiz, sıkıntımız söz konusu olmadığını ifade edebilirim.
Öğretmenlerimizin aşılanma durumu ne durumda şu anda?
Şunu ifade edeyim, e, yani öğretmenlerimiz e, yüzde doksan iki civarında birinci doz aşılarını yaptırdılar. Yani bu oran gittikçe artıyor. İki doz aşısını yaptıran öğretmenlerimizin oranı da yüzde seksenlerin üzerine çıktık. E, öğretmen camiası Türkiye ortalamasının üzerinde, e, yani birinci dozda ve ikinci dozda gördüğüm kadarıyla e, yavrularımıza, çocuklarımıza sahip çıkma anlamında hem öğretmenlerimiz hem velilerimiz hem bizler e, elimizden gelen gayreti gösteriyoruz, gösteriyoruz. E, Say, Sayın Valimizin de talimatları oluyor bu konuda. Sayın Valimizin vermiş olduğu talimatlara göre de tüm arkadaşlarımız, biz pazartesi günü, e, diğer günlerde aynı sabah okullarımızdayız, okullarımızı ziyaret ediyoruz, duruma bakıyoruz. Ondan sonra efendim Milli Eğitim Müdürlüğümüze geliyoruz. E, çocuklarımız e, kurallara uyuyorlar, maskeye uyuyorlar, efendim hijyen kurallarına uyuyorlar. Öğretmenlerimiz efendim bu kurallara uyuyorlar. E, bizim velilerden isteğimiz şu, öncelikle e, şu anda velilerimizi okul bahçesine alamıyoruz. Ee, okul bahçesine girmeleri noktasında biraz müdahalemiz söz konusu oluyor. Ama inşallah bu günleri de atlatacağız. Yine velilerimizle, öğrencilerimizle aynı ortamda, efendim bahçede buluşacağız. Ee, bizim bir isteğimiz de şu, onu ifade edeyim.
E, yani öğrencilerimiz okullarımızda mutlu gördüğümüz kadarıyla. Öğretmenlerimiz okullarda mutlu. Bizler çok mutluyuz. Velilerimiz de aşı olmayan efendim velilerimiz varsa biz de katkı anlamında velilerin de aşı olmasını istiyoruz. Ee, okul müdürlerimiz, bizim ildeki yöneticilerimizle beraber süreci en iyi şekilde yönetmeye çalışıyoruz.